Ay Sertaç yani çiçekler için çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Sen öyle bütün gün orada oturup bana mı bakacaksın ha?
Neden olmasın Fatoş Hanım? Sizin için bir mahsur yoksa benim için büyük zevk. Müzede bir tabloya bakar gibi. Bu yüz, bu vücut gerçekten müzelik.
Aa, müzelik mi? Ne demek o be?
Arkadaşım. Bir dakika, sen Fatoş'a müzelik mi demeye çalışıyorsun?
Bir sanat eserini seyreder gibi değil mi Sertaç, onu söylüyorsun?
Evet, aynen öyle. Sanat eserini seyreder gibi. Güzele bakmak sevapsa, güzellik abidesine bakmak direkt aman cennet garantisi. Değil mi ama?
Ay Fatoş, kızım var ya. Yani böyle güzel bir lafın karşısına ya benim gibi bir insan bile kal geldi bilmiyorum yani.
Mersi Sertaç. Mersi.
Siz niye teşekkür ediyorsunuz Fatoş Hanım? Ben size teşekkür ederim. Göz ziyafeti için.
Fatoş.
Ha canım.
Çay, kahve, soda. Hani ziyafet ağır geldiyse bastırır manasında söylüyorum.
Bir kahve içerim Şesu.
Ben size kahve yapayım Fatoş Hanım hemen.
Ay dur ayol, Şesu yapıyor.
Olur mu canım? Ben kendi ellerimle hazırlarım böyle bol köpüklü bol köpüklü.
Şşş. Arkadaşım. Neyse ama yap, benim çok uykum var. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Fatoş.
Ha canım.
İstanbul'un 16 semti konulu çekimi böyle 3 semte indirsek diyordum. Ne dersin?
Tamam canım. Bakarız tatlım. Konuşuruz sonra.